Estonya 2006 yılından beri seçimleri online yapıyor. 15 dakikada şirket kurabiliyorsunuz burada. Hotmail burada kurulmuş.
Safranlı ayı eti 68 euro.
Okula yeni başlamış çocuklara bilgisayar programcılığı dersi verirlermiş. Burada yaşayan Estonyalılara, Tallinnlilere bütün toplu taşıma ücretsiz arkadaşlar. Game of Thrones'taki Winterfell'e benzettik hatta burayı. Ve şu an ülkenin nüfusu artmıyor. Aksine azalıyor ve gençlere ve yazılımcılara çok güzel notlar vereceğim. Size en güzel şeyi söyleyeyim. Buraya hiç gelmeden şirket kurabilirsiniz. Herkese Estonya'nın başkenti Tallinn'den selamlar. Ben Deniz Pehlivan. Şu anda Avrupa gezimin en güzel bölgelerinden bir tanesine geldik. Niye burası çok güzel diyorum? Çünkü hava mis. Ülkenin yarısı yemyeşil ve burada neredeyse yazın bizdeki baharı yaşıyorsunuz ve Tallinn'e geldiğimde de size yapmanız gereken çok güzel böyle harika kapsamlı bir vlog pek tabii ki hazırlayacağım ancak Tallinn'de anlatacak şeylerden daha önemli olan şey Estonya'nın özellikle bilişim konusundaki girişimlerinden de bahsederek size bir kapsamlı vlog yapmak istiyorum. Çünkü bu ülkede yatırım yaptığınızda özellikle startup yani IT sektöründe, dijital sektörde bir şeyler yapayım dediğinizde oturumu online olarak alabiliyorsunuz. İnsanların maaşları çok güzel. Avrupa'da en hızlı internet olan ülkelerden bir tanesi vesaire. Bunların hepsine de değinmek istiyorum. Yani gelin sizinle beraber hem Tallinn'i gezelim hem de bu Kuzey Avrupa'nın dijital ülkesi Estonya hakkında harika bilgiler vereyim. Özellikle gençlere ve yazılımcılara çok güzel notlar vereceğim. Dersime birazcık yolda iyice çalıştığımı düşünüyorum. Hazırsanız başlayabiliriz. Buraya Polonya, Litvanya, Letonya rotasını izleyerek geldik ve ben bu gezimi Avrupa Rüyası ile beraber yapıyorum. Bu İskandinav bölgesini gezdirdikleri bir tura katıldım. Beni davet ettiler sağ olsun ve hep beraber geziyoruz. Onların bunun gibi daha bir sürü Avrupa'da farklı kıtalarda da turları var. Açıklama kısmından bakarsınız, hani baştan yine bir kere daha hatırlatmak istedim sizlere. Kendiniz gezemiyorsanız ya da bu bölgelerin nasıl gezildiğine dair çok fikriniz yoksa onların web sitelerinden de bir incelersiniz dostlar. Polonya'dan başladıktan sonra Litvanya ve Letonya gelmiştik. Ya Litvanya, Letonya bir tık ortada ama sanki bence Tallinn daha güzel, yani bulunduğumuz kent daha iyi. Yaklaşık 800 yıllık bir tarihi kent. İkinci Dünya Savaşı'nda bombalanmamış. O yüzden biraz şanslı bir kent olarak biliniyor ve özellikle arka planda gördüğünüz bu Old Town Square, yani eski pazar meydanı ana yeri olarak biliniyor ve bütün etraftaki binalar ayakta kalmayı başardığı için o tarihi hissediyorsunuz.
Buradan gezimize başlayacağız şimdi. Sizi sırasıyla gezdireceğim. Yemek yeriz, şehri bir tepeden izleriz. Aynı zamanda da Letonya hakkında güzel bilgiler öğrenmeye başlarız. Hadi bakalım başlayabiliriz. Şimdi Gökhan'layız. Avrupa Rüyası'ndan beraber geziyoruz. Abi nasıl gidiyor şu ana kadar her şey? Memnun musun benden?
Senden memnunum.
Ya da tam tersini sorman lazım.
<laughs> Sen bizden memnun musun diye soralım.
<laughs> Gayet çok güzel gidiyor her şey.
İskandinav turumuza öncelikle geldiğin için, davetimizi geri çevirmediğin için çok teşekkür ederim Deniz.
Eyvallah.
11 günlük bir serüvene çıktık. Polonya'da başlamıştık. Litvanya, Letonya gezdik. Dün Letonya'da dün akşam kaldık ve bugün Estonya'dayız. Şu anda hem Baltık ülkelerini hem İskandinav ülkelerini hem de Norveç fiyortları bölgesini geziyoruz. Kah eğleniyoruz, kah da geziyoruz.
Kah yoruluyoruz ama mutluluk yorgunluğu.
Fotoğraf çekiyoruz, yoruluyoruz ama çok mutluyuz. Daha rotanın böyle en top zirve noktalarına bir 3-4 gün sonra geçeceğiz.
Ben aslında şu ana kadar hani birçok ülkeye gitmiştim bunların ama beni en çok böyle Norveç'e de gittim ama unuttum, en çok çığlık çığlığa herhalde gezeceğimiz, heyecanlanacağımız yer orası olacak.
Evet, orada Hardanger Fjord ve Sogn Fjord boyunca çok güzel iki yolculuk yapacağız ve gidişte ve dönüşte. Videolarını izlemeye devam etsinler. Görüşmek dileğiyle diyelim.
O zaman bana söyleyecek bir şey bırakmadı adam ya. <laughs> İşte insan pazarlamacı olunca böyle oluyor. Direkt kamerayı bekliyormuş meğer 30 senedir.
Uzun zamandır bana kimse kamera çevirmiyordu.
Bizi çevirmemişti.
O yüzden içimi döktüm diyelim.
Yani güzel, keyifli geçen bir yolculuğumuz var. Şimdi Tallinn'i keşfetmeye başlayalım. Böyle sokaklarına dolaşarak size aktarmaya başlıyoruz. Burası önceden Almanların elindeymiş. Sonra Sovyetlerin eline geçmiş ve 90'lı yılların başında dağılmasıyla beraber Sovyetlerin artık kendilerine ait bir ülke olarak kurulmuşlar. Bu ülkeyi kuranlar Danimarkalılar. Önceden Almanlarınmış ama Danimarkalılar. O Tallinn neydi abi? Tallinn ne demekti? Danimarka kalesi miydi?
Danimarka Kalesi.
İsmine geliyor hatta Tallinn ismi de. Ve bu ülke hem Danimarka'yla hem Finlandiya'yla çok içli dışlı bir ülke. Yani zaten birçok Finlandiyalı her gün buradan gemiler var. Finlandiya'dan buraya geliyor, bunlar oraya gidiyorlar. Böyle gayet bu coğrafyanın kardeş ülkeleri gibi düşünebilirsiniz. Çok eski binaların ve ara sokakların içerisinden kaybolarak gidiyoruz. Böyle Arnavut kaldırımı taş sokaklardan geçiyorsunuz ve tepede böyle bir gözetleme noktası var. Buradan kalenin olduğu yerden şehri izleyebiliyorsunuz. Zaten arka planda da gördüğünüz üzere şehir çok küçük bir yere kurulmuş ve etrafındaki devasa gökdelenleri de görüyorsunuz. Aslında eski şehirle yeni şehir yan yana diyebilirim ama yine de her yere yürüyerek gidebiliyorsunuz burada. Ayrıca şimdi şehirde yürüyerek dedim her yere ama Tallinn'de burada yaşayan Estonyalılara, Tallinnlilere bütün toplu taşıma ücretsiz arkadaşlar. Ve bu ülkenin okuryazar oranı da yaklaşık olarak %99.
Şehrin etrafını böyle surlarla çevrelemişler ve şurası bir savunma hattı. İnsanlar bakın içeride yürüyorlarmış. Game of Thrones'taki Winterfell'e benzettik hatta burayı. Ve burası iç kısmı Old Town, dış kısmı Yenişehir olarak bilinen bir bölge. Niye bunu anlattım? Çünkü burası UNESCO koruması altında çok kadim bir kent. Bütün dokuyu korumaya çalışmışlar, hiçbir şeye bozmamışlar ve gezerken bunu hissediyorsunuz. Bununla beraber ülkede 1.8 milyon kişi yaşıyor. Burası küçücük, yani Türkiye'nin 15'te biri bir ülke. Ama bu başkentte yaklaşık 500 bin kişi yaşıyor ve şu an ülkenin nüfusu artmıyor. Aksine azalıyor ve özellikle zamanında iş bulamayan Estonyalılar dışarıya giderken artık geriye dönüyorlar. Bunun da en büyük sebebi yazılıma olan yatırımları ve o giden insanların buraya dönüp yeni iş fırsatlarını değerlendirmesi. Şimdi bu Orta Çağ kenti ve ülkesinde bilişim sektöründe çalışan insanlar nüfusun %10'unu oluşturuyor ve kişi başı gelir 25-30 bin euro civarında. Düşünün yani Estonya'da bile. Size en güzel şeyi söyleyeyim. Buraya hiç gelmeden şirket kurabilirsiniz. Hatta öyle ki 15 dakikada şirket <laughs> kurabiliyorsunuz burada ve birçok insan da artık yüz binlerce insan Estonya'ya gelmeden online başvurup şirketlerini kurup burada vergi sistemine de tabi olarak aktif olarak şirketlerini çalıştırabiliyorlar. Aklınıza pek tabii ki şey sorusu gelebilir. Hani bu oturumu alırsak ya da bu şirketi kurarsak orada Avrupa Birliği'ni gezebilir miyiz? Hayır. Bunun için de ama ayrı bir vize sistemi çıkarmışlar. Bunun da adı startup vizesi. Yani startup vizesi dedikleri şey başlangıç vizesi. Size bu vizeyi yine veren Letonya, Estonya oluyor. O yüzden İnternette Estonya ile ilgili bir şeyler araştırıyorsanız mutlaka karşınıza bu yazılım konusunda harika öneriler ve teşvikler gelecektir. Şirketinizi kuruyorsunuz. Size bu vizeyi verirse buraya gelebiliyorsunuz ve bu ülkede vergi yok. Yani kurumlar vergisi miydi, gelir vergisi miydi, tam hangisiydi hatırlamıyorum. Vergiyi almıyorlar ve şirketinizi kurduktan sonra neredeyse her şeyi online yapabiliyorsunuz. Mesela tek bir örnek vereyim. <laughs> Estonya 2006 yılından beri seçimleri online yapıyor. Yani evinizde kahvenizi içerken oyunuzu kullanabiliyorsunuz ve bu şekilde neredeyse her şeyi devlet yönetimini dahi dijitalleştirmiş bir ülke. Bulutlar çok güzel. Şehri sarmalayan parklardan bir tanesine geldim. 50'den fazla park var burada ve ülkeyi anlamanız için size şöyle söyleyeyim abi. Yolda gelirken resmen ormanın içinden geliyorsunuz. Yani Letonya'dan Estonya'ya geldiğinizde koca böyle kilometrelerce, yani böyle birkaç değil yüzlerce kilometre boyunca bildiğiniz ormanı yararak başkente geliyorsunuz. Bu ülkenin yarısından fazlası yeşillik. Şehri az önce tepeden izlemeye çıktım kalenin olduğu yere ve yani orada da gösterdim size. Resmen şehir ormanın içerisinde kurulmuş gibi. Gözünüzün alabildiği her yer park burada. 2011 yılında Avrupa Birliği'ne girdi. Euro kullanıyor şu anda ve Sovyetlerden ayrılan ilk ülke.
Tamam, tarihi olarak böyle bilgileri verdik ama günümüzde niye bu kadar bir anda çok bilinmeye başladı ve özellikle hele ki dijital alanda çok bu kadar başarılı girişimlerde bulundu sizce? Çünkü yaklaşık olarak 15-20 yıldır yazılımın bu kadar bilişim sektörünün başarılı olduğunu fark eden yöneticileri olmuş. Ve düşünün, bu ülkeden Skype gibi bir marka çıkmış. Skype'ın çıktığı yer Estonya. Bununla beraber Hotmail burada kurulmuş. Keza şu anda bile günümüzde her yıl Amerika'da San Francisco'da bulunan Silikon Vadisi'ne 10'dan fazla startup projesini satıyorlar. Önce insanlar, yani sizin bir fikriniz var, sizi buraya çekiyorlar, burada size imkanlar sunuyorlar. Akabinde eğer sizin projeniz başarılı olursa milyarlarca dolar ederindeki bir şirket olarak San Francisco'daki Silikon Vadisi'ne satılıyorsunuz. Yani buradaki artık pazarlama ve gelir taktikleri tamamen internet odaklı olmuş. Ama bununla beraber ülkede hala tarım ve hayvancılık gibi sektörlere devam ediyormuş. Ama neredeyse bütün enerjisini bilişime adamış bir ülke için tarım ve hayvancılığın aslında gelir anlamında çok da büyük bir payı yok şu anda. Bütün sistemlerini IT ve bilişim sektörüne ayırmışlar. Hatta öyle ki bakın bu kısmı çok enteresan. Birinci sınıfa giden çocuklara, yani düşünün daha okula yeni başlamış çocuklara bilgisayar programcılığı dersi verirlermiş. Yani bütün ülkeye bu IT ve bilişim sektörünü bir şekilde anlatmaya çalışıyorlar ve bu çocuklardan itibaren başlıyormuş. Hatırlarsanız videonun başında size online olarak burada bir oturum alabildiğiniz e-residency diyorlar buna. Bundan da bahsetmiştim. Burada işte şirketi kuruyorsunuz, oturum alıyorsunuz, vergilerinizi ödüyorsunuz vesaire. Peki bunu kimler yapmış bu zamana kadar diye düşünebilirsiniz. Barack Obama, Bill Gates gibi kişiler dahi şu anda, hatta şu anda bilmiyorum mevcutta var mı ama ilk bu e-residency yani e-oturumu alan insanlarmış. Şimdi meydana geri döndük. Ya o kadar yakın ki her yer, yürüyerek zaten <laughs> bir gününüzü dahi almıyor. Yalnız şu bulutların ve havanın temizliğini görüyor musunuz? Pırıl pırıl cam gibi bir hava var. Çünkü buranın yaz dönemindeyiz şu anda. Hava çiçek. Vallahi biz buraya Litvanya'dan geldik. Yoldayız sabahtan beri, hiçbir şey yemedim daha. O yüzden bir önce yemek yiyelim. Biraz da ağzım kurudu size bayağı bilgi vermeye çalışırken. Buranın çok meşhur bir restoranı var. Benzerini Litvanya'da da göstermiştim size. Oraya doğru ilerliyoruz. Böyle bir caddeye geldik şimdi. Yerel kıyafetlerini giymiş, almond, badem satan insanları görüyorsunuz, gençleri.
Bütün evler tarihi ya. Burası bir Viking kenti olarak da biliniyor aynı zamanda. Eskiden İsveçliler mesela Polonya'ya kadar birçok yeri almışlar buralarda. Onlardan bir tanesi de bu kentmiş. Şimdi Lido'ya geldik. Baltıklar'da bu Lido restoranı çok meşhur. Aradığınız bütün yemekleri bulabiliyorsunuz ve lokal yemekler de oluyor daha çok. Gelmişken böyle bir şey yiyelim dedik. Bir AVM'nin içinde mi abi bu ya? Ha, ben butik bir restoran sanmıştım. Şehirden 5 dakika yürüyerek geldik zaten. Gidelim yiyelim. İşte mekan burası. Litvanya'da da sizi götürmüştüm. Gelelim ama burası devasa çıktı. Önceki çok daha butikti. Burada da yine esnaf lokantası mantığında tepsinizi alıyorsunuz. Buradan istediğiniz yemeği seçerek gidiyorsunuz. Oh, yemeklere bak. Ne ararsanız var ve tertemiz. Şuraya bak abi. Şunlar somonları çok muhteşem oluyor. Şurada etler var. Şurada domuz da var, tavuk da var. Burada istediğiniz garnitürleri koyabiliyorsunuz. Ki burada da devam ediyor bakın. Birçoğu yerel yemek zaten. Kendi yemekleri ama şu sosisler falan genelde domuz oluyor. Aklınızda bulunsun. Burada şunu çok yiyorlar. Ne olduğunu bilmiyorum. Böyle dışı hamurumsu, pişi gibi. Böyle kızarılıyor. Bu restoran çok güzel. Tabaklarımızı aldık. Böyle inanılmaz geniş ve ferah bir yerdeyiz. Şöyle bir tabak yaptım ben. Somon 8 euro, patates 2 euro falan. Yani 13-14 euroya yemeğini yiyebiliyorsun. Bu ülkenin şartlarında gayet normal para ama bizim için yorumu siz yapın. Bakalım tadı nasılmış. Somon. Bu somon değil, bu başka bir şey abi ya. Yani ne kadar güzel. Demek ki bizim yediklerimiz çitlik. Bu belki orijinal somon böyle oluyor yani. O kadar başarılı ki ağzında böyle yağı eriyor. Anne patatesi de var burada. Burada patatesi çok tüketiyorlar. Tam bir patates ülkesi. Çok güzel. Yerel bir içeceği ne abi bu acaba?
Bu Frank üzümü diyebiliriz abi. Frank üzümü şerbeti.
Bildiğin şerbet.
Komposto yani.
Keyfimiz yerinde. Güzel bir öğlen yemeği oluyor. Abi şimdi şöyle bir dükkana geldik. Telefonlara bakıyoruz. Yine iPhone gördük. iPhone 14 Pro'ların 256 GB'ı 1299, 128 GB'ı da 1169 Euro. Yani tax free de oluyor mu abi burada?
Oluyor.
Yüzde kaç acaba? Vergi KDV'si.
%10 yanlış hatırlamıyorsam.
Bir de buna %10 düşecek yaklaşık.
Evet. Belki %10 olmasa biraz daha az olabilir ama bir vergi iadesi var tabii.
Türkiye'nin yarısı ya baktığında. Yani yarı yarıya fark ediyor şu an net olarak.
20.000 lira.
Ama burada çalışan adam için hiçbir şey.
Tabii.
15 günde bir iPhone alabiliyorlar yani. Öyle düşün. Yemeğimizi yedik. iPhone'ları inceledik. Tax free falan da varmış. Yani neredeyse gerçekten Türkiye'nin yarı fiyatına geliyor iPhone'lar burada. Aklınızda bulunsun. Şimdi Eskişehir merkezine yürüyerek geri dönüyoruz. Şimdi burada böyle orta çağ restoranları, mekanları, sokakları var. En ünlülerinden bir tanesi de burası. Old Hansa. Buraya girip bir şeyler içebiliriz. Burada içeride insanlar o dönemin kıyafetlerini, aksesuarlarını vesaire sergileyip giyip böyle içeride otantik bir hava yaratıyorlar. Hadi gelin girelim. Hancı, aç bakalım kapıyı. Hello. Bildiğin bir han ortamı var burada. Çok güzel değil mi ya? Çok otantik.
Eski zamanlar.
Bize şu masayı gösterdiler. Böyle hanımızın köşe masasına oturacağız. Gökhan tuvaleti de gör dedi. Size bunu göstermek için sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Girdim, karanlık böyle içerisi. Şöyle giriyorsunuz. Böyle tamam, burasında sıkıntı yok ama şu klozet kısmına bakın. Bunu da eski usul yapmışlar. Abi içerisi o kadar karanlık yani <laughs> göz gözü görmüyor. Kamerada nasıl çıkıyor bilmiyorum. Şimdi rehberimiz Melih abi çok güzel bir menü incelemesi yaptı.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz abi.
Merhabalar.
Bu aralar gruptaki enerjisizliğin sebebinin ben ayı eti yememek olduğunu düşünüyorum. <laughs>
Niye grubumuz gayet enerjik? Niye öyle söylüyorsun?
Yani hani ayı eti yesek bir enerjimiz gelir mi derken ayı eti varmış burada.
Tallinn'in ayıları meşhur.
Ne kadar diyor? Vallahi harbi ayı eti var.
Safranlı ayı eti 68 euro porsiyonu.
Burada bayağı bir geyik eti, ayı eti, av hayvanları özellikle bulabiliyorsunuz.
Aynı zamanda geyik, o da 36.60 cent.
Birçok şey var.
Var var.
Burada ama mesela somon falan da yiyebiliyorsun. O da 26 eurolarda. Böyle ateşin, daha doğrusu mumun başına oturuyorsunuz. Böyle otantik bir ambiyansın keyfini çıkarıyorsun. Biz şimdi buranın yerel, böyle yüzyıllardır devam eden geleneksel biraları olan Honey Beer'ı söyledik. Yani ballı bira. Bakalım gelince tadarız. Onu da deneyimlemiş oluruz. Geldi.
Şarap demeyelim, kımız getir.
Bu şekilde çömleğin içinde geliyor.
Çömlekten şeyde geliyor.
İnanılmaz tatlı. Çok tatlı. Yani ben beğenmedim.
Balını çok koymuş.
Yani şerbet içiyormuşum gibi bir tadı var. Ambiyans böyle ama sırf hani ambiyans görmek için gelinir ama bunun için pek emin değilim. Belki siz seversiniz. Burada şu ana kadar gözlemlediğim şeyi size net bir şekilde söyleyeyim. İnsanlar mutlu. Avrupa'nın mutlu ülkelerinden bir tanesi. Ülkedeki insanların sadece %15 ila 25'inin dini inancı var ve geri kalan %75'lik kısmı herhangi bir inancı olmadığını söylüyor. Farklı dinler tabii ki burada da var ama kiliselerin çoğu çok boş zaten, onu da fark ediyorsunuz. Dünyadaki en hızlı 5 internetten bir tanesi de yine Estonya'da bulunuyormuş. Yani zaten bu coğrafyalarda inanın hiç daha internet sıkıntısı yaşamadım. Yani en kötü otelde bile kaldığınızda upload olsun, download olsun mükemmel yani. Hiç bunun eksikliğini bulmuyorsunuz, görmüyorsunuz daha doğrusu. Ayrıca Estonya ülkesi dünyadaki basın özgürlüğünde ilk 5'te.
Herhalde hani birçok şeye böyle bakıp size anlattığımda şu an ortak paydada buluştuğum şey bu etkenler insanları daha mutlu ediyor olabilir diye düşünüyorum. Hem doğanın içinde yaşıyorlar, hem bilişim ülkesi, hem özgürler. Sanırım bu yüzden herkesin burada yüzü gülüyor.
Bak kaçmıyorlar, hepsi elimdeler.
Ama bu leblebi onlara zararlı olmasın.
Yok yok, yutar o.
Ve otobüsten indik, Tallinn gezimizin sonuna geliyoruz. Neden sonuna geliyoruz? Çünkü bakın nereye geldik. Şu anda Tallinn limanındayız. Buradaki devasa gemilerle biraz sonra diğer ülke olan Finlandiya'yı gemiyle geçeceğiz. Bu gece Finlandiya'ya varıp akabinde yarın tüm gün boyunca Finlandiya'yı gezmeyi planlıyorum. Size Finlandiya'nın da ayrıca vlogunu yaparım. Orada da anlatacak çok güzel şeyler var. Polonya'dan başlayan gezimiz böyle T Norveç, Danimarka'ya kadar gidecek ve sizlere böyle farklı farklı bölümlerde bu vlogları aktarmaya devam edeceğim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde bu devasa gemilerle Finlandiya'da görüşürüz.
I really don't wish you would get it and move on instead of stringing her along. Yeah, 'cause she's the one, yeah, she's the one who's gonna care about what you've done. I really, really don't. Honestly.